Seni özledim, özledim çok. Haberin yokturmuş dünya niye? Hava kapalı ama akalım. Aşk şarkısı değil bu. Geldi içimden. Şimdi Emirgan Parkı'na gidiyoruz. Evet, uzun bir yolculuk olacak bu. Allah'ım Allah'ım. Canım Allah'ım. Biricik Allah'ım. Neredesin be Allah'ım? Yar yar gidersen günahların boynuna, bensiz gitme gitme bir oda. Ay çok pardon ya. Havaya bakarken önüme bakmayı unutmuşum. <laughs> Resmen balık gibi yakalandım ya. Gitme gitme bir adım uzağıma derken <laughs> gidemedim vallahi, kaldım oltanın ucunda. Vay be. <laughs> İşte boğazda bir balıksın. Şarkı söylerken yüzüyorsun. Fokur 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 fokur. Aa, bir bakıyorsun. Ah, şarkı yarım kalıyor. Hayatımda oltaya <laughs> gelmedim demeyeceğim demek ki. Kurşunum koptu diyor. <laughs> Ne yapayım, ben oltaya geldim. Ha? Demek ki güzel balığım, Japon balığı. Oltaya gelebilirim, ağına düşebilirim. <laughs> Görüyorsunuz işte ne badireleri atlatıyoruz. Artık milenyum çağındayız zaten. Erkeksen de kadınsan da dudağın inceyse yaptırabilirsin. Kimse bir şey demez. Bir şey diyenin anladın mı? Öyle. İnce dudağın var, erkeksin. Bu bir kader değil. Kaderini sen değiştirebilirsin. Bir abi tavsiyesi sana. Soğuk falan filan. Hani fazla geliyor ya üstündekiler. Şu motivasyonla ilerliyorum. Muhafazakar kızlar bana ilham veriyor bu konuda. Abi sıcak, of piştim miştim şımarıklığı falan filan yapmıyor kızlar yani hani. Onlar da pişiyor, onlar pişmiyor mu sanki? Falan filan. Onlar soyunmuyorsa sen de giydiğin kıyafetle atarım seni bak suya. <laughs> Manyak. Götten bacaklı. Önce boy uzatma ameliyatı yap sen. Ay. Öyle. Bana nasıl gelirlerse ben de öyle gidiyorum valla. Hiç umurumda değil.
Kentsel dönüşüm. Her yer dönüşüm. Binalar dönüşüyor. Semtler dönüşüyor. Mahalleler dönüşüyor. Mevsimler dönüşüyor. Dünya dönüyor. Biz neden duralım ki? Zorla filozof mu olayım yani? Var mı sorusu olan? Yok. Daha ne sorusu olsun? Her şey apaçık ortada. Bunların hepsi oyun. Sistemin oyunu. Toplumsal hareketler, toplumsal dönüşüm, kentsel hareketler, kentsel dönüşüm, bedensel hareketler, bedensel dönüşüm. Nasıl da inanarak boş konuşuyorum, değil mi? Ha, aynen canım. Kentsel dönüşüm abi. Anahtar kelime dönüşüm. Yani çok mantıklı değil mi? Ben mantık insanıyım yani hani. Herkesi mantığa davet ediyorum yani. Öyle. Hani duygusal davranırsan o binalar çöker. Dönüştüremezsin, tamam mı? Hani suyu Mısır'ın tepesinden akıtırsın. Başka yerden imkanı yok bu çünkü evrensel bir şey. Milenyum çağındayız. Ay gözükmüyor ki. Bakayım. Ay gözüküyor. <laughs>
40 İstinye içi Taksim.
Ay ayol. Ben senin için çıldırıyorum. Seni görür o görür, sen rahat ol. <laughs> Dirsek atıyor bir de arkadaşına. Yani değer mi benim için arkadaşını dirseklemeye ha? <laughs> Çürüttün çürüttün kızın kolunu. Köylüler bebekte. <laughs> Köylüler bebeğe gelmiş. Hımbıl erkek sevmiyorum. Ağlayan erkek sevmiyorum. Yalvaran erkek sevmiyorum. Bunların üçü libido düşürüyor bende. Bir de ince dudak tabii. Erkekler para kazanıyorlar sonuçta. Yaptırsınlar abi dudak. Ne öyle şey gibi. Yok dudak. <laughs> Bakalım bana kim ne olur benimle evlen, sensiz bir hiçim. Seni gördükten sonra hayatımın geri kalanını silip attım. Aynen sen de benim hayatımı silip at falan diyecek. Çok merak ediyorum. Bakın şöyle. Boğaz. Boğaz'a getirdim sizi. Telif melif yok. Yaşasın sokak sanatı. <laughs> Ah İstanbul, İstanbul olalım. Bisiklet yolundan da yürümeyeyim bari kro gibi. <laughs> Anlatabiliyor muyum? <laughs> Kro muyuz abi bisiklet yolundan salına salına. Salına salına gelme yanıma, daha kimsin nesin anlayamadım. Evet, Rumeli Hisarı'na geldik. Hala restorasyon, hala restorasyon. Bitirin abi ne olur, yalvarıyorum, gözünüzü seveyim.
Ölmeden bir <laughs> görelim, iki konser izleyelim diyeceğim ama Beyaz Türkler anında 2 dakikada bitiriyor bütün biletleri. Biz yine böyle <laughs> boynu bükükler geziyoruz. <laughs> Silahlarını nasıl yapıyor erkekler? Her gün mü, her hafta mı gıcır gıcır yağlıyorlar, cilalıyorlar, kuruluyorlar. Hani resmen silahlara mastürbasyon yapıyor gibiler hani bakım adı altında. Yapın yani, silahlarınızı parıldatın, gıcırdatın. Abi zorundayım, zorundasın. Hangi yolun sonundasın? Ay! <laughs> Belki de sakladığın bir şey var. Zaten <laughs> 20 milyonluk şehirde bisiklet yolu namına bir tek burası var. Oraya da saygımız niye yok bilmiyorum. Çok kaşarız çünkü biz. Aşırı kaşarız. Çift kaşarız, tamam mı? <laughs> Çift kaşarlı tost gibiyim. Isır beni bebeğim. Şarkı yazdım 2 dakikada. Devamında siz getirin. Ha, her şeyi ben. Kolektiftik hani, beraberdik bu işte. Beni prodüktörlere paslayın, tamam mı? Gençlerle çalışmak istiyorum. Ciddiyim. Param maram yok. Ama bütün malzemeler bende. <laughs> Gerisi bende yani. Para yok ama diğer her şey bende. <laughs> Tamam mı? Genç prodüktörler, yeniliğe açık prodüktörler. Beraber işler yapalım. Birbirimizi parlatalım bence. Ajdar'ın yokluğundaki o açığı giderebilme potansiyelim var. Müzik piyasası. Mizah yapmıyoruz burada. <laughs> Sanat yapıyoruz abi. 2025 yazına bomba gibi düşmeyelim mi ya? Ha? Bu kız yok. Bu kız unicorn gibi. Bugün var yarın yok, bak ben size söyleyeyim. <laughs> Ağlamanızı istemem. <laughs> Çift kaşarlı tost gibiyim. Isır beni bebeğim. Dikkat et dilin yanmasın. Üfle üfle öyle ye. <laughs> Tarzımı biliyorsunuz. Ben sarkastik, mizahşör, <laughs> ironik, <laughs> iconic. Evet bebeğim. Evet. Genç müzisyenler, söz yazma yeteneği olmayan kardeşim. <laughs> <laughs> Üzülme albüm çıkaramıyorum diye ya da single'larım patlamadı diye üzülme. Gel beraber patlatırız. Net. Evet, nereye geldik? Nereye, nereye, nereye geldik? Bakire Kurt'tan sonra müzik çalışmalarıma geri mi döneyim? Yok teknik eksiğim var. Yoksa amına korum piyasanın. Yani prodüktör bir kanka bulamıyorsam bile prodüktör bir koca arıyorum. Deli, arıza, ha deyince tamam diyen, egosuz, yanımda osurabilen, <laughs> gülmekten karnımızın patlayacağı falan bir koca ya da bir kanka. Altyapılar falan. Onlarla ben uğraşmayayım. Gülşen uğraşıyor mu? Uğraşmıyor. Hande Yener uğraşıyor mu? Uğraşmıyor. Ben neden uğraşıyorum? Ben de uğraşmayacağım. Acil. Evren, duy sesimi. Müzik piyasası kan ağlıyor. Nerede bu Burçak Tekin? Nerede bu Burçak Tekin? Tek single'lık bir şarkıcı mıydı bu? Bakire Kurt'un <laughs> 2025 versiyonu gelir mi? Yoksa çift kaşarlı tostla mı piyasaya tekrar giriş yapacak Burçak Tekin? Haydi bakalım gençler. Ne varsa bende var. Başka kimse de yok bak, ben size söyleyeyim. <laughs> Evet arkadaşlar. Şimdi bir ara sokak gibi bir yer buldum. Merdivenli sokak. Çift kaşarlı tosta klip çekmek için buradan çıkacağım. Güzel. Emirgan'da bir ev alsın kocam. Ses yok, kütüphane gibi. Ha? Sessizliğe saygısı var insanların. Çünkü huzur vergisi ödüyorlar bence. Evim benim çok güzel. Evim evim güzel evim. Eğer bir kötü gününde ol, modun düşük olsun, o gün güzel giyinmek isteme. Ay, bakışlar ona göre değişiyor. Ama tersten cebinde paran da yoksa Sibel Tüzün'ün dediği gibi şamata şamata yani. Hani yılan gibi olduğumuz için dolanıyoruz. Çift kaşarlı tost olduğumuz için uzuyoruz. <laughs> Şimdi ben ara sokakları bilmediğim için karıştırmayayım. Aa, kurbağa heykeli gördüm. Dur. <laughs> Kurbağa mı bu? Evet. Bakın. Rak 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 rak. <laughs> Süper. Burada da kurbağa resmi var. Rak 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 rak. <laughs> Turist olduğum çok belli zaten. Aa, ben pembe çiçekler var. İşte biz böyle kızlarız. Süper süper. Sarı köşk, pembe köşk, beyaz köşk varmış. Aa, o zaman hangi köşke gittiğimizi tahmin edin bakalım önce.
Travesti Barbie. <laughs> Şunu anladık. Bugünkü dersimiz ne? Güzel giyindiğin kadar varsın bu hayatta. Şekilci bir toplum. Ama ben de giyinmeyi seviyorum, ne yapayım. Yemedik içmedik. Götümüzü kaldırdık. 15 kilometre sonunda Emirgan'a geldik. Gel. Gel kucağıma. Gel göğsüme gel. <laughs> Ramazan bitsin öyle gel. <laughs> Dilencilik çağı. Dilenmeyen kaybediyor bence. Şuradan şöyle yardıralım biz. Yoldan çıkmışız zaten. Neden yoldan gidelim ki o yüzden? <laughs> Hani Emirgan'dasın. Sessiz sakin bir muhit. Huzurla dolusun. Yetmemiş. Bir de evinin dibinde <laughs> koru var. Allah'ım niye adaletsiz seçim, dağıtım yapıyorsun ki? Hı? Biz senin çocukların değil miyiz? Umarım burası bataklık değildir. Şoför Nebahat 2025. Evet görüyorsunuz ibneler. Böyle böyle gez. Hani yılanlar nasıl çiftleşir? Öyle. Yeri gelir ben yatarım, uzanırım, o bana dolanır. Beyaz köşkle fotoğraf neden çekeyim ki? Neden beyaz ayrıca o? Yeşile falan boyasanız ya. Ya da her sene rengini değiştirin. Aa, bunlar gerçekten şu Büyükşehir Belediyesi'nin yönetimini bize verin artık. Bak o zaman nasıl turizm patlaması yaşanıyor görürsünüz. <laughs> Görürsünüz siz. İşte arkadaşlar Emirgan'daki Beyaz Köşk. Evet, beraber bulacağız bu pembe köşkle sarı köşkü. Kaçışınız yok. Ay. Ay. Çok güzeliz değil mi? Bütün renkler bize hasta. Evet arkadaşlar. Bunların isimleri ne? Seni görmem imkansız, imkansız, imkansız. Rüyalarım olmazsa. Aa, bunlar martı. Ördek bile değil. Bak sen şunlara. Ne güzel yer bulmuşlar kendilerine. Ben de zannediyorum ki ördek. Yo, martılar kapmış bu köşeyi de. Çok güzel, harika. Okumak bana yoruyor. <laughs> Gerçekten okumak bana da yoruyor. En iyisi okumamak. Ha. Mısır heykelinin tepesinden akıtırsın suyu. Bu evrensel bir şey yani. Abi bilmiyor musunuz? Bunu bari bilin ya. Evet gençler, Sarı Köşk'te hani benim güneş sarısı, limon sarısı falan diye hayal etmiştim. Bu da beklentilerimi karşılamadı. Umarım pembe de toz pembe köşk değildir. Çingene pembesi köşk olsun lütfen. Burasında camları mamları dökülmüş ki. Ha, bakımsız buralar baksana.
Camlara bak. Kırık dökük. Böyle girişi var arkadaşlar. Bu tarafı da var, dur. Halalelere basamayız ama. Yalvarırım. Evet. Sarı Köşk. Burası Alican. Senin olsun kız. Sana veriyorum. <laughs> Hediye ediyorum sana. <laughs> Beyaz Köşk'te Katerina. Alican yok evde. Çaldım çaldım kapıyı. Okula gitti herhalde. Yalvarırım mektup yaz. Pembe Köşk'ü sorduk öğrendik. Bir an umutsuzluğa düşmüştüm. Bulamayacağız falan diye. Ama karşıdan gördüm. Bakayım şöyle gözümün. Bakalım. Pembe Köşk. Pembe Köşk. Kapım da işte evin kapısı burası. Aynen. Geldiğinizde bu kapıdan gireceksiniz bana. Evet. Yani boyası. Bu aralar biraz sıkışım. Evin duvarlarını boyatamadım. Köşkümün boyaları moyaları şey ama özel bina olduğu için restorasyon yapamıyorlarmış. Ama İmamoğlu başkan, verin bir izin verin de solmuş boyaları, yaz geliyor. O pembe biraz canlanmasın mı? Emirgan'dasın sonuçta abi. Trafik yok, bir şey yok, kafan rahat, asabiyet yok, sinir yok. Anlatabiliyor muyum? Biz böyleyiz Emirgan'da ya. Aynen. Yine içlerinde en güzeli zaten Pembe Köşk'tü. Zaten hizmete açık olan bir tek Pembe Köşk. Diğer Ali Can'la Katerina'nın köşkleri bakımsızlıktan. <laughs> Bakımsız da abi. Kabul edin bunu. <laughs> Boş yere değil ah inanmak. Koşarım yine ardından. Bulsam da olur, bulmasam da. Ümit beni bir. Parktan çıkar çıkmaz hemen araba motor sesleri. Bil yaşatan. Parka girelim de çöpümüzü atalım çöp kutusuna. Kimse görmüyor diye kenara fıydırmayalım. Çünkü biz pislik değiliz. Biz vatanını, <laughs> milletini fiili olarak seven ama yine de kimseye yaranamayan vatandaşlarız. Düzen bu. Düzmüşler bizi. Üzülmem mi, bozulmam mı? Kırılmam mı, dağılmam mı? Of!
Evet. Bugün herkes haddini bilmiş bence. Kimse beni mi çektin, beni mi çektin deme haddini gösteremedi bana. Herkes güldü. Neden? Pembe çünkü herkesi mutlu eder. Anladın mı? Siyah değil, beyaz değil. Pembe köşk. Neden o üç köşkün arasından sadece pembe açık ve hizmet ediyor? Çünkü pembe. Kömür gibi. Bundaki had nereden geliyor diyor herkes bence. <laughs> Ben de bilmiyorum. Doğuştan. <laughs> Doğuştan geliyor. Umarım vapur saati. Vapur hemen gelir inşallah. Kadersiz miyim neyim? Oyuncağın mıyım neyim? Gırgır geçip duruyorsun. Neden böyle yapıyorsun? Of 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 of. 17.55 diyor yani 50 dakikası var. O yüzden ne yapsam acaba ya? Ya dolmuş taksi yapacağım ya otobüs falan yapacağım. Ama Mihriban'a gideceğim dedim. Ben Karaköy'e kadar götürecek zannettim. <laughs> Şunlara bak, alık. Ben balık, sen bunları alık. Otobüse mi binsem ben? En iyisi. Aynen şurada durak var. Yanar bu sevda durakları. Neyse otobüs bekliyorum. Boyacıköy'deyiz. <laughs> Otostop mu çeksem ya da? <laughs> Gerçekten. <laughs> Otostop. <laughs> Ancak bir motor beni alıp motora binersem de ereksiyon olurum. Süper, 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 süper. Şimdi otobüs geliyor, o nereye gidiyormuş ona bakalım. Senin güneş açsa daha güzel olacak havalar. Ama biz her zaman güzeliz tabii. Güneşe bağlı değil. <laughs> Evet, neresi? Kabataş. Okey, Kabataş olur. Vapur yoksa pasta yeriz. <laughs> Baharda hep yeni albümüm çıkıyor. Zaten ben her baharda aşık oluyorum. <laughs> Ay Allah aşka düşürmesin. Ben kariyer istiyorum artık bu saatten sonra. Seni seve seve ayrıldım ben. Seni öpe öpe ayrıldım ben. Ay, merhaba. Buraya mı? Buraya. Mersi. Evet, süper, süper. Ya ayakta takılalım biz. Ay Allah. Otobüse bindik. Otobüste seksi bir çocukla karşı karşıya oturduk. Bacaklarımız <laughs> sevişti. Biz seninle tenle değil, biz seninle sözle değil, biz seninle gözle seviştik falan diye. Şimdi indik, Tophane'deyiz. Mihriban Tandoğan Kulesi'ne çıkıyoruz yeniden. Kakara kikiri.
Ah. Şöyle. Hoş bulduk. Biz savaştan kaçtık. Sizin güzel ve huzurlu ülkenize sığındık. Çok güzel her şey. Harika. Türkiye çok güzel. We love graffiti fiti fiti. Yeah. Aynen bebeğim. Evet. Bu serserilerin duvar dibine işeme şekli, graffiti dediğimiz şey. İşemenin sanata dönüşmüş hali. Bak, seversin. Aa, bak. Ay, örümcek beni ısıracak şimdi. Duvarlara graffiti çizeriz. Her duvarın dibine işeriz. Mülteciyiz, mülteciyiz. Duvarlara graffiti çizeriz. Fit fit. Her duvarın dibine işeriz. Evet, hep biz savaştan kaçarız. Çünkü canımızı severiz. Savaşa hayır, hayır. Kedilere evet, evet. Pisi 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 pisi. Graffiti fiti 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 fiti. Şarkı yazmak duvar dibine işemek gibi. Evet, biz pembeyiz pembe. Bakalım kim bu sanatçılar, sokak sanatçıları? Yürüyorum. <laughs> Manyak, çok güzeliz. Evet, burada pembe var. Hazır mısınız? Açıyorum, açıyorum, açtım. Evet. Albüm kapağımız mı? Bölüm kapağı. Aynen. Biz serseriyiz serseri, serseriyiz biz serseri, biz serseriyiz serseri, serseriyiz biz serseri, serseriyiz biz serseri, serseri serseri. Anladın mı? Sanat böyle bir şey. İlham böyle bir şey. Şimdi ne taraftan? Şu taraftan. O benim babam. Biz uzaylıyız. Tamam mı? Babam benim cehennemin kapısını koruyan üç başlı köpek. Baba çal, bizi çal, bizi de bir çal. Çıkın. Aşkım, mis gibi kokuyorsun.
Bu benim parfümüm imzamdır.
Çok güzel. Ne haber?
İnsan bu ne güzellik.
<laughs> Bahar neşesi.
Öylesin gerçekten.
<laughs>
Hadi mi?
Bahar gelmiş, kız neşesi.
Kız çok güzel gelmedi mi?
Çok güzel.
Bahar.
Bahar. Kapalı ama dün daha güzeldi ama yarın daha güzel olur.
Evet şey ne yaptın sen Emirgan'da, ben onu anlamadım.
<laughs> Sakura makura gezeyim dedim. Korularda ağaçlar var ya pembe pembe çiçek açan.
Evet.
Ha, onları göreyim falan, aşka geleyim dedim.
Geldin mi?
Yolda şarkı falan çıktı hatta 15 kilometreden sonra.
Çok iyi.
Yeni şarkı yazdım. Çift kaşarlı tostada. <laughs>
<laughs> Ay inanılmaz bakışlar gördüm arabanın içinden yani.
Kız yol boyunca full.
Aynen yemelik.
Yani Emirgan bilmem ne her yer.
Ay şimdi sanat eserisin. Para takmaları lazım sana.
Evet. Bir bugün uzaylı muamelesi görmedim. Cebinde paran olmasa da stil her şeymiş. Bunu gördüm. Bugünden <laughs> çıkardığım derste bu oldu yani.
<laughs> Giyin çık diyorsun.
<laughs> Giyin çık, evet.
Yine artist, ünlü.
Aynen. Evet, Türk Gücü Sokağı'ndan herkese rengarenk akşamlar arkadaşlar. Ay şurası da kırmızıymış kız, çok güzel. Güzel güzel, çok güzel. Her yer harika. Bedava yaşıyoruz, bedava. Hava bedava, bulut bedava. Dere tepe bedava. Yağmur çamur bedava. Nasıl?
Kuşlar şarkı söylüyor.
<laughs>